Evet dostlarım, tekrardan hoş geldiniz. Bu sefer alt koridorda Vayne oynuyoruz. Yanımızda Lux var. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Oy oy oy. Derken rakip bizim buraya invade'e gelmiş ama şuna vurursak sanki keseriz gibi ya Warwick'i. Gayet güzel. Thresh'e devam edelim buradan abi. Tamam. Thresh'i saldık galiba. Okey. Buradan Kalista'ya vuracağım. Merhaba. Senin kaçışın yok güzel kardeşim. O neden ki şimdi yani? Evet, nice hocam. Ve yukarıda Diana kovalarsa aslında kovalanırsa Katarina'ya bir koşulabilir ama gerek yok. Aşağıya gidelim, X kaçırmayalım hocam. Güzel bir başlangıç oldu. Bir asist, bir tane skorla başladık. Flash'ımızı verdik sadece. Rakibin hiçbir şeyi yok şöyle. Bakalım, güzel bir oyun olacağını diliyorum abi. Merhaba Kalista diyelim. Şöyle bir Q düz vuruş atalım abi çocuğun kafasına. Bir yandan da Lux'ın E'sini yesin. Gayet gayet nice oldu. Şöyle bir düz vuruş, Q düz vuruş daha atacağım. Oo, fena çekti bu arada. Harbi diyorum, fena çekti. Ölebiliriz şu anda. Bariyer basmadım bilerek bu arada ya. Direkt bilerek basmadım. Sıkıntı yok hocam. Evet dostlarım, güzel bir başlangıcın ardından ufak bir hatayla Kalista'ya bir skor daha vermeyi başardık az önce. Yani orada bariyeri evet bilerek basmadım çünkü önünde minyonlar vardı. Minyonlardan sekip bana saldırının devamını getirebilirdi. O sırada Lux'ın yetenekleri de yoktu bildiğiniz gibi. Basıp boştan yere bekleme süresine sokmak istemedim. Orada Q'yu Thresh'ten yediğim kısımda benim hatamdı. Yani minyon buradaysa böyle dibinde duruyordum falan. Anla ki diyelim. Oyunun nazar boncuğu diyelim abi. Şuradaki minyonlarımızı keselim. Ama vurma şu minyonlara lütfen bak. Minyonlarımızı kaçırmadan alalım hocam. Ondan sonra da oyunu kazanalım. Şöyle bir E atsak bu çocuğa, duvara vursak. Bir tane de üçüncü vuruşu vurup patlatıp çıksak şöyle geriye ne olur? Oy oy. Güzel minyon birikmiş burada aslında. Şu an oynanılabilir burası. Oynanılabilir. Felaket oynarız buraya. Ama Lux'ın gelmesi gerekiyor hocam. Şöyle bunu kestik. Burada devam edersem öleceğim galiba. Şöyle bariyeri de vurduk. Güzel, güzel. Son anda duvara vurduk. Arkama geçmesini bekliyordum zaten kayıtlayarak. Güzel oynadık. Güzel sabrettik orada. Panik yapsaydım büyük ihtimalle E ile sadece uzaklaştıracaktım ve en kötü onu keserdi Lux. Sonrasında biz ölürdük abi. Güzel oldu. Şuradan bir plak alıp base atalım hemen. Şimdi bu Thresh kardeş bizim görüşümüzü almaya geliyor ama şöyle Lee Sin'den bir yardım istesek.
Gelir sanki buraya bence. Ne diyorsunuz o konuda? Oğlum onu nasıl kaçırdın lan? Tamam, güzel yerde durduk. Bizi geriye atmadı. Canını da bitirdik Thresh'in. Şimdi şuradaki minyonları bir alalım. Büyük ihtimalle Thresh tekrardan base'e gider. Gayet güzel oldu bizim için ya. Tamam, şu kulenin altına gelsin şu minyonlar. Hasar yemeyelim daha fazla. Okey hocam, Warwick şu anda kurtlarda yerini belli etti. Direkt burada savaşabiliriz. Oo, çok güzel. Nice hocam. Yani flash'ımı atmak istemiyorum. Tamam. Tamam. Gerek yok. Gerek yok. Açgözlülük yapmayalım hocam. Zaten adam şu anda minyonları kulenin altına soktuğumuzda ölecektir. Şu potion'u da kullanacağım ben burada. Gereksiz bir potion tabii ama. Kulenin altında onu direkt garanti şekilde kesmek istiyorum. Okey. Base'e gitmiş. Gayet güzel. Buradaki XP'nin tamamını kaçırıyor şu anda. Ben base atmıyorum çünkü hem çok fazla minyon var. Hem de 6 level olacağız abi. Gördüğünüz gibi. Şu anda Warwick gelirse bile keseriz burada. Gayet güzel dürtüyor bizim Lux arkadan. W'sünü falan da boşa kullandı. Adamı çekemeyecek. Şöyle ultiyi açıyorum. Oh of of of. Çok kötü oynadık ya. Çok kötü oynadık. Bir tane klik çıkartamadık. Oradan Lux skoru aldı ama hoş olmadı. Evet, tekrardan geldik koridora. Şöyle bakıyorum da bu çocuk sanki Lethality tarzında bir build kasacak. Öyle gözüküyor. Q'larını yemememiz gerekiyor aynı zamanda Kalista'nın abi. Yersek bayağı bir hasar çıkartacak. Az önce çok saçma bir hata yaptık ve maalesef öldük. Şuraya bir görüş alsam birisi bekliyor mudur acaba orada? Onu çalma ihtimalimiz yok ama belki çıkışında bunları buradan geçirtmeyerek bir şeyler yapabiliriz abi. Şu büyük minyonu kaybetse tatlı olur. Tamamdır, gayet güzel. WR W3 geldi, bizi yakaladılar. Şu Thresh'e burada bir flash, pardon E'ye kullanacağım. Ama öldük gibi sanki ya. Nice hocam. Tamam. Bir tane düz vuruş vurdum. Aslında o düz vuruşu vurmasak ölmüyorduk ama sıkıntı yok. Bizim takım kesti. Evet dostlarım, tekrardan geldik koridora. Az önce unlucky şekilde öldük yine maalesef. Ya aslında unlucky değil. Orada düz vuruş yapmasaydım eğer ölmeyecektim büyük ihtimalle. Şu anda bunlarla bir 2'ye 2 atarsak kazanırız tahminimce diye düşünüyorum ama dur bakalım. İşte Thresh'in hook'unu yemememiz lazım. Bu böyle erkekleniyorsa tahminimce buraya birisi geliyordur. Zaten 2 ve 3 oynuyorlar sürekli. Warwick sağ olsun peşlerinden ayrılmıyor hocam. Şöyle bir Q düz vuruş atalım. Dediğim gibi bak gecenin kıyısı, pardon fırsatı almış. Q'su felaket vuruyor elemanın. Bu sefer flashları falan yok. Warwick de ölü. Tahminimce şu anda bir 2'ye 2 zorlarsak kazanırız diye düşünüyorum. Lee Sin de buralarda ama Katarina da Lee Sin'i kesiyor galiba orada. Ne oldu?
Tamam. Hook'unu dodge'ladık abi. Şu çocuğu burada uzaklaştırıyoruz. Öldük gibi ya. Maalesef öldük. Dedim hani belki Q ile şuradan Katarina'yı keserim ama anla ki olmadı. Okey hocam. Ya Kalista'nın 7 skoru oldu bir anda. Bizim takımdan kimse Kalista'ya saldırmıyor. Ben de dahil bunun içinde. Hoş gerçi ben fırsat bulamıyorum o ayrı mesele ama. Acayip intliyoruz şu anda. Böyle şuna bir tane daha vuralım. Şuradaki görüşü kesmemiz lazım ama bak. O adama görüş aldırma oradan lütfen ya. Tamam, ben de bunu kestim hocam buradan. Gayet güzel. Şu an birebir pardon 2-2'de büyük ihtimalle bizi keserler abi. Thresh ayakkabısını bitirmiş. Yani Vayne'e karşı zırh ayakkabısı tabii bir çözüm değil ama iş yapıyor abi birazcık. Güzel. Büyük minyonu ikimiz de <laughs> kaçırdık. Al bakayım sen şu Q düz vuruşu. Güzel muhafızını kullandırdık orada. Burada saldıracağım hocam buna. Bir tane E ile seni keserim kardeşim. Artık kurtuluşun yok. Sen çok şımardın. Şimdiye kadar da hep zaten takımındaki elemanlar sayesinde skor alıyordu. Gayet güzel. Bu ikisini kestik. Şu anda Teemo'yu görüyorum. Warwick gelirse yine ölebilirim ama umurumda değil. Ben kuleye vuracağım abi. Oho, Teemo'yu yakalamış orada. Lee Sin bir E var mı? Oğlum ne yapıyorsun? Tamam, bir Q düz vuruş daha. Bunu kestik hocam burada. Daha fazla zorlamayalım. Warwick de geldi buraya. Kafamıza atlarsa bizi yakalar çocuk. Okey. Salıyorum abi Teemo'yu. Lee Sin'i. O zaten öldü orada. 2500 gold'umuz var. Direkt base'e gidelim hocam buradan. Oy, orada güzel bir fight dönüyor gibi de. Dur bakalım. Şöyle şu Kalista'yı avlasak biz nasıl oluyor peki? Kalista'nın bence bizden haberi yok abi. Sen öldün kanka. <laughs> Şöyle RQ yapıyorum abi. Direkt buraya bir E ile bunu duvara vuruyorum. Kendi adamını atlayacaktır bu. Öldün kanka. Şöyle. Bunu da kestik burada. Beni çeksin, sıkıntı değil abi. Teemo'yu gördüm zaten aşağıda. Flash atacak bu da. Nice. Hemen şuradan bir base atalım. Çok güzel para var üstümüzde. Base'e gidip Guinsoo'yu bitirelim hocam. Bizim elemanlar şurada bir savaş yapıyor ama benim de ultim yok. Oraya koşuyorum aynı zamanda. Dur bakalım. Merhaba. Sen öldün gibi. Kalista'yı şöyle direkt itiyorum abi duvara. Buradan kaçmam gerekiyor. Ultim yok şu anda. Ultim geldiği takdirde aslında Kalista'ya bir şeyler yapabiliriz. Ama onu nasıl yiyebiliyorsun lan? Tamam, ben burada Thresh'e vuracağım abi. Şöyle bastık RQ'ya. Bizi tuttu ama. Tamam.
Şöyle bunu keserim ben ya. Nice hocam. Bunu kesip ölmek daha mantıklı geldi bana. Evet dostlarım, şimdi burada galiba Kalista'yı yakalayacağız derken Kalista'nın direkt flash'ını aldık. Nice hocam. Şu an bir sonraki base'inde şu son durak eşyasını bitireceğim abi. Aslında şu anda alamet alabiliriz sanki ya. O Teemo ne yapıyor mesela orada? Büyük ihtimalle aşağı doğru kaçacak o çocuk. Şöyle direkt duvara vurayım diyecektim de olmadı abi. Olsun, sıkıntı değil. Şurada birazcık can dolduralım. Direkt Baron'u çıktığı gibi peki almamız yok mu takımcı abi? Zaten Teemo'ları da yok ki zaten eleman 0-5. Olsa da bir işe yaramıyor. Evet dostlarım, şu anda gördüğünüz gibi 3 eşyayı son durak, mahvolmuş ve Guinsoo'yu bitirdik. Şu anda direkt yani çatır çutur adamları kesebiliriz ki zaten rakibi de kesiyor bizimkiler. Az önce Baron'u da aldığımız için şu an direkt buradan oyunu bitirmeye gidebiliriz gibi gözüküyor abi. Zaten rakip takım da oyunu iyice salmış gibi gözüküyor abi. Orada bizim elemana bir gangbang yapıyorlar. Okey, sıkıntı yok. Şuradan wave'i pushlayalım hocam. Ondan sonra bir inhibitör alırız. Tamamdır. Buradan inhibitörümüzü açtık. Şimdi üstteki inhibitöre gidelim. Warwick kardeşim burayı savunmak isteyecektir belki şuralarda falan da ama savunamaz. Okey. Burayı da aldık hocam. Nice. Hem baronumuz var hem de iki tane inhibitör açtık. Bu gayet güzel. Buradan büyük ihtimalle oyunu kazanamazlar artık. 13-5-5 bir şekilde. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Gitmesene, oyunu bitirelim. Okey abi, gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorum. Tıkladım kulelere, direkt kuleye vuruyorum abi buradan. Şu kuleyi de aldık. Katarina direkt bana atlamak isteyebilir. Ona dikkat etmem gerekiyor. E yeteneğimizi oraya atmamız gerekiyor. Aynı zamanda güzel kayıtlamamız gerekiyor bu elemanları. Helal olsun ya. Şu çocuğun hooklarına lafım yok bak cidden. Tamam. Sen öldün kankam. Sen de öldün kardeşim. Buradan şöyle bir Q ile tekrardan Kalista'ya vuralım derken evet dostlarım, videonun da burada sonuna geliyoruz. Eğer keyif aldıysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.